Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız. Girişi Baldi yaptı zaten.
Now it's time for everybody's favorite subject.
O yüzden şimdi bu sorulara cevap verelim.
Fantastic. Good one.
Adam bize iyilik yaptı.
Problem good one.
Neyse.
You did great.
Oyunun amacı bu öğretmenden kaçmak.
Come here and get your prize. That's right, quarter.
Yani illaki bir soruyu yanlış bileceksiniz.
Problem one.
Çünkü o bilmek imkansız bu soruyu.
You are doing fantastic. Fantastic.
Sallıyorsunuz zaten hiçbir şekilde tutamıyor. O yüzden şimdi direkt kaçmanız lazım. Adam bizi kovaladığı için. Burada kapı gitti mesela. Az önce vardı o. Neyse. Şimdi burada koşmayı bırakalım. Az dinleneceğim ama burada değil. Şu şey ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Alayım yani. O ne ya? İlk kez öyle ses duydum. Şuradan gidelim.
No running in the halls.
Burasını... Aa, of ya. Bu ne işe yarıyor hala bilmiyorum.
15 seconds.
Oh.
Detention for you. You should know better.
Al bak zaman. Öf ya. Aga be. Neyse. Şimdi bugün hiç böyle planım yoktu ama ikinci oyuna <laughs> geçelim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'a geçtik. Gördüğünüz gibi az kaldı zaten. Şunu 25'e geçeceğim. Sonra 5 tane 30'a geçince videoyu atacağım ben. Şimdi bu görevi yapacağım. Da çok uzun sürer.
Ama.
Saniye. Hey selam, ben Baldi. Bu videoyu ben ele geçirdim. Çaktırmayın ha. Olsun. Kesinlikle üşenip böyle bir şey yapmadı. Yani ben Baldi'yim, tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın. Kanala abone olmazsanız sizi döverim ha, bak elimde cetvel var. Hadi görüşürüz.